Şimdi Gezdevi köyünden çıktık. Gördüğünüz gibi dağ yollarından Eğri Göl'e gidiyoruz.
Kuşumun sesine de benzettim ama.
Eğrigöl'e gidiyoruz. Oradan sonra da dağımızın kamp alanına geçeceğiz. Oradan sonra da yarın sabah inşallah erken saatlerde dağımıza zirveye çıkacağız.
Benden de bahset. Muhsin Kaptan'ın mükemmel sürüşü
Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.
Sürati.
Geyik Dağı yolculuğumuzun başlangıcındaki noktada artık asfalt yollara geldik. Şu an gördüğünüz gibi yayla yollarına düştük. Asfalt olmayan ama düzgün açılmış, herkesin kullandığı yollardan şu an yaylaya.
Evet.
Ne yaylasıydı Ulvi abi?
Eğrigöl Yaylası.
Eğrigöl Yaylası'na varacağız. Eğrigöl Yaylası'ndaki kampımız başlayacak bir gecelik. Bir gecelik kamptan sonra da
Tırmanış.
Geyik Dağı tırmanışımızı yapacağız. Zirvede görüşmek dileğiyle. Herkese merhaba gene yine Konya'da bıraktığımız sıcaklık yayla yoluna çıkarken şu an yağmur tiselemeye başladı. Gördüğünüz gibi Eğrigöl Yaylası'na doğru şu an ulaşmak üzereyiz. Çisil çisil yağmur yağıyor. Hava soğuk. Gördüğünüz gibi kıyafetlerimiz de farklı. Öyle olunca güzel bir ortam var. Memleketimin her tarafı çok güzel. Eğrigöl'e gidiyoruz. Yarın zirvede görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Herkese merhaba. Şu an Eğrigöl yaylasındayız. Arkada gördüğünüz gibi platonun içerisinde bu gördüğümüz dağlardan inen kar sularının ve parça sularının bu düzlükte oluşturduğu bir göl. Birçok insan buraya kamp yapmaya geliyor. Biz de bugün burada kamp yapacağız. Kaldıktan sonra yarın sabah erken saatlerde de şu arkamızda gördüğünüz sırtın gerisinde olan Geyik Dağı'na çıkmış olacağız. Geyik Dağı'nın yüksekliği 2860 metre ve çok yüksek dağlardan bir tanesi. Bulunduğumuz yerde rakım olarak Eğrigöl 2200 metre yükseklikte. Yarın 7 kilometre gidiş, 7 kilometrede dönüş, 14 kilometrelik bir yürüyüş parkurumuz olacak.
Buraya döndükten sonra da buradan patika ve yayla yollarından Konya'ya inmiş olacağız. Çok güzel bir ortam var. Soğuk, 3 derece sıcaklık var. Burası Alanya'ya 110 kilometre. Konya Hadim'e daha yakın. 90-100 kilometrede Hadim'e var. 2,5 saatlik bir yolculuktan sonra biz ancak buraya gelebildik. Bu 2,5 saatlik yolculuğun sonucunda da buradayız. Güzel bir ortam var, çok güzel bir yağmur var, hafif hafif çiseliyor. Allah bu memlekete çok büyük güzellikler vermişler ama gördüğünüz gibi kenarlarına yüksek yüksek beton evler yapılmaya başlamış. Burası da Karadeniz'deki o meşhur Uzungöl gibi kötü olmaya başladı. Aslında çok iyi imkanlarla, çok iyi şartlarla oluşturulup iyi bir turizm oluşturulabilir, turizme açılabilir. Biz güzel bir ortamın, güzelliğin, bu memleketin her bir zerresinin devam etmesinden yanayız. Dağcılar olarak birçok hassasiyetimiz var çevreye ve yaşam biçimine. Onun için bu memleketin güzellikleri sonsuza kadar yaşasın, var olsun. Sahip çıkalım, bu güzellikler bulunmayacak. Konya'dan 2 saat ötesinde çok güzel yerler var. Allah'a emanet olun, görüşmek dileğiyle. Herkese merhaba. Eğrigöl'e geldik ve ulaştık. Şu an kamp alanındayız. Çadırlarımızı kurduk. Çadırların içerisinde bu gece sabahladıktan sonra yarın sabah 5:30 gibi dağa tırmanmaya başlayacağız. Güzellik, her şey, her ortam harika. Burada birçok güzelliği beraber yaşıyoruz. Akşam ekmeğimizi de yedik, yemeğimizi de yedik. Şimdi çay vakti, çaya gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Şimdi Eğrigöl'deyiz. Görüyorsunuz lezzeti. Cidden de eğri bir göl. Her tarafı farklı şeylerle çevrili. Çok büyük güzelliği de var. Şu an gölün etrafında yürüyoruz. İnsanları görüyorsunuz. Şey var. Etrafında müzik dinliyorlar, sesler var, bayağı bir güzellik var. Trabzon Uzungöl'ün aynısı. İnşallah burası da mahvolmaz. Bütün güzelliğiyle var olur, devam eder. Görüşmek dileğiyle. Herkese merhaba. Şimdi Yenice, saat 6. Geyik Dağı'nın zirve tırmanışına başladık. Aşağı yukarı 2200'ler civarında bir tırmanışımız var. Şu an kısa bir mola verdik. Gördüğünüz gibi arkada görünen dağın zirvesine çıkmış olacağız, varmış olacağız. Herkese hayırlı sabahlar olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Dururken az mesafeli duralım ya. Yani evet hep bir aradayız ama.
Evet Bülent abi.
Evet. Şu anda Konya'da iki şerit adım açılsa diyoruz.
Kıymetli dostlar, bulunduğumuz bölge Akdeniz iklimi ile karasal iklimin kesiştiği sınır noktası. Zirveye çıktığımızda göreceğiz. Karşı tarafın Akdeniz iklimi olduğu çok bariz şekilde gözüküyor. Burayı zaten karasal iklim olduğunu dünden beri yaşıyorsunuz, görüyorsunuz. Bir de şu önümüzdeki görmüş olduğunuz sırtı aşar aşmaz büyükçe bir düzlük var. O düzlükte yüzlerce hatta binlerce fosilleşmiş kabuklu deniz canlılarına rastlayacaksınız. Kayaların üzerine yapışmış şekilde. Bundan 2 yıl önce bölgede bu konularla ilgili bir arkadaşımız bunu toplayıp bölgeden örnek alıp hem Amerika'da hem Türkiye'de özel ve resmi laboratuvarlarda bunun tahlilini yaptırdı. Fosillerin 95 milyon yıl öncesine tarihlendirmesini yaptılar. Bunu da şöyle açıklıyorlar hemen akabinde. Bölgenin daha önceden deniz tabanı olduğu, kırılma ve kıvrılmalarla, tektonik hareketlerle deniz tabanının yükseldiğini söylüyorlar. O şekilde açıklamasını yaptılar. Kısa bir dipnot. Kayaların üzerinde göreceksiniz bu ne diye yadırgamayın, güzel şeyler. Fotoğraflarsanız güzel bir anı olarak kalır sizlere.
Peki bir de Geyik Dağı hakkında bilgi ver abi bize.
Geyik Dağı arkadaşlar 2890 metre yüksekliğinde. Çok çok önceden, tabi avcılarımız bunları katletmeden önce hakikaten geyikler varmış. Adını da oradan alıyor. Çok güzel bir zirve. Çıktığınızda az önce dediğim gibi iki iklimin kesiştiği nokta, çok güzel fotoğraflayacaksınız bunu. Zirveden kuş uçuşu 20 kilometre bir vadi var. Vadiden yürüdüğünüzde Uçan Su Şelalesi diye bir yer var. Antalya il sınırlarında, Alanya il sınırlarında kalıyor. Oraya da çok rahatlıkla yürüyebilirsiniz. Güzel de bir yolu var. Zirvemiz bu kadar. Teşekkür ederim.
Herkese merhaba. Şu an zirveye aşağı yukarı bir 250-300 metre kalmış durumda ama gördüğünüz gibi o kadar sarp ve dik yerden çıktı ki grup şu an dinlenme veriyor. İşte zirvenin uç noktasına da gelmiş bulunuyoruz. Şu gördüğünüz yarın öbür tarafında kalan yer zirve yapacağız. Şuradan çıkıyoruz. Arka taraftan yürüyeceğiz. Biraz kuzey yürüyüşümüz var karın içerisinde. Ondan sonra da zirveyi bulacağız. Zorlu bir parkur, 2890 çok basit bir şey değil.
Fikret abi çantayı boşalt gel.
Erciyes'i, Ağrı Dağı'nı düşünemiyorum.
Dönüş buradan.
Cidden nefes almakta veya bu dik sarp yerlere çıkmakta zorlanıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.
Herkese merhaba. Şu an 2890 zirveyi bulduk. Geyik Dağı'nın zirvesindeyiz. Allah'a hamdolsun, zorlu ve farklı bir mücadeleydi. Saat 5'te uyandık ve 6'da zirveye çıkmaya başladık. İşte 4 saat gibi bir zaman çeken zirve yarışında, zirve tırmanışında zirveyi bulduk. Şu an 2890 metre yükseklikteyiz. Burası Konya'nın, yani bu civarda Alanya, Antalya, Hadim, Taşkent civarındaki en yüksek dağlarından bir tanesi. Anlatılanlara göre birçok geyik yaşıyormuş burada. Avcılar o geyiklerin soyunu ve şeyini bitirdiği için de bugün Geyik Dağı olarak anılıyor. Çok güzel bir ortam, çok güzel manzaraları var. Bir arkamız şurası Antalya, Alanya. Şu tarafta Konya, Hadim, Taşkent tarafları. Güzel bir dağ, güzel bir atmosfer. Şu an mola verdik. Bir saat zirve molamız var. Ekmek yiyeceğiz, çay içeceğiz. Ondan sonra bitiriyoruz. Allah'a hamdolsun, şükürler olsun. Bir zirveyi daha bitirdik. Bu güzelliği ve nimeti yaşattığı için ona sonsuz şükürler olsun. Görüşmek dileğiyle.